Şimdi gençliğimiz öyle bir eziliyor ki bu ülkenin gelecekleri. Yarın sizlerin yaptıkları işleri alacak, sizlerin oturduğu makamlarda, mevkilerde oturacak insanlar öyle yok ediliyor ki. Dün kısacık bir video gördüm. altı yedi yaşında bir çocuğun başına vuruyor. Kapı çalar gibi vuruyor. İşte bana soruyorlar gençleri ne yapmak lazım? Hep söylüyorum, gençleri dövmeyin yeter. Bu gençleri dövmeyin, bunlara hiçbir şey olmaz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün altı maddelik bir e, gençlere işte açıkladığı paketten haberim oldu bugün. Üç maddesi Ö T V ile ilgili. Bitmedi bizden almaları. Ö T V'yi anlatıyor. Diyor ki işte gençler ilk telefonlarını alırken Ö T V alınmayacak. Gençler ilk arabalarını alırken Ö T V alınmayacak. Bunun ilki sonu yok. Bu Ö T V bu millete zulüm kardeşim. Kaldıracağız bunu canı cehenneme ya. Biz bu vergiyi almayacağız. Bu vergiyi ben iktidar olursam benim param değil mi? Bana vermeyecek misiniz? Devleti ben yönetiyorum. Benim tasarrufum için bana vereceksiniz. Doğru mu? Ya ben almıyorum ya. Bu kadar zor mu? İstemiyorum bu vergiyi. Bu millete bu kadar zulüm fazla. Sonra sizin gençlikle ne alakanız var ya? Bunların isim zikretmeme gerek yok. Tamamını bahsediyorum. Herhangi biri bugün notere gitse, notere gitse şey almadan, sağlık belgesi almadan imza atamaz ya. altmış beşin üstünde. Noterden malını devredemez bunlar. Devlet yönetecekler. Bu ülkenin gençliğe ihtiyacı var. O yüzden gençlik, şunu bilin. Eğer Türkiye yaşayabileceğiniz bir ülke olsun istiyorsanız, Türkiye'nin geleceğini kendiniz şekillendirmek istiyorsanız, kendi içinizden bir adamı ülkenin yönetimine getirmek zorundasınız. Bu sizin tercihiniz değil. Bu sizin zorunluluğunuz. Çünkü ben bu ülkeyi yönetmek istiyorum. Ne için? Ben bu ülkeyi yönetmek istiyorum. Atatürk'ün hayalini kurduğu ülkeyi inşa etmek için. Ben bu ülkeyi yönetmek istiyorum. Haydar Hoca'nın tek bir aç kalmasın dediği ülkeyi inşa etmek için. Ben bu ülkeyi yönetmek istiyorum. Bu gençler bu ülkede söz sahibi olsun diye. Biz başkanlığı da istemiyoruz. Şurada bir il kongresi yapıyoruz. İl başkanımızı seçerken ili emanet ettiğimiz insanı denetlesin diye burada dört kişilik divanımız var.
Bir ili denetlesin diye il başkanı aman hata yaparsa bu divan yetkilidir. Partim adına söylüyorum. Biz ilimizi bile tek başına bir insana bırakamazken koca devleti bir tane adama bırakıyoruz ya. Ya bırak ili, şurada bakkalını tek bir adama bırakmazsın. Bir tane çırak verirsin yanına, alırsın yanına bir çırak. Dersin ki çırak, bir hatamız eksiğimiz olur. Hesabı yanlış yaparız, sen bizi uyar. Biz koca devleti bir tane adama bıraktık. İşte biz ne diyoruz? Biz bu sistemi de parlamentoya, Atatürk'ün kurduğu meclis sistemine geri getireceğiz. Milletin kendi kendini yönetme hakkı bize Atatürk'ün verdiği bir haktır. Ama bu hakkı bize verebilmek için neler yaptığını iyi hatırlayalım arkadaşlar. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı veriyor, meclisini açıyor, gidiyor bu meclisi Lozan'da İngiliz'in karşısına oturtup şunu söylüyor. Ey İngiliz, seni ben alt ettim. Şimdi ben ne dersem onu kabul edeceksin diyerek Lozan'ın bütün maddelerini ona imzalattırıyor. Biz kendi kendimizi yönetebilme hakkını bu şekilde elimize aldık. Peki biz kendi kendimi, kendi kendimizi yönetebilme hakkımızı nasıl verdik? İçinde ne madde olduğunu bilmediğimiz bir referandumla kendi kendimizi yönetme hakkımızı elimizden aldılar. Uyutulduk. Şimdi biz diyoruz ki millet olarak biz bu başkanlık sistemini de istemiyoruz. Yani birçok şeyi istemediğimiz gibi başkanlık sistemini de istemiyoruz. Ha diyecekler ki bize ya biz bunu millete sorduk. Millet evet oyu verdi. Ben de diyorum ki kandırıldık. Hep siz mi kandırılacaksınız? Biz de millet olarak kandırıldık. Geri dönmek istiyoruz. Bu kadar basit. Sonra bu millet kendi kendini yönettiği sürece bu millet başarıya ulaşacaktır.